Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuzla karşınızdayım. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzun konusu tozlu boyama. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız videoyu izlemeye ve beğenmeyi unutmayın. Videonun sonunda büyük bir sürpriz sizi bekliyor. Haydi videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, artık asıl oyunumuza geçiyoruz. İşte ben de açıyorum. Böyle. Burada tozlarımız var. Bir burada bir şey var. Ben ilk olarak şurada bakın nasıl yapacağımız gösteriyor. Nasıl renklerle. Ona göre renkler koymuşlar. Evet, geçiyoruz şu anda. Ben fistondan başlamak istiyorum. Şöyle ama zor kopuyor. Şimdi bana kırmızı lazım. Ya her yeri. Başka bir yere kırmızı koydum mu? Şöyle elinizle siz de alırsanız dağıtabilirsiniz. Ve ben böyle yapayım. Aa, çok güzel oldu. Silinmiş. Evet arkadaşlar, işte böyle oldu. Fistanı şimdi yanağına geçiyorum. Çıkartmaya çalışıyorum. Hah, çıkarttım. Şimdi bana kırmızıdan iyi ki de kaldı birazcık. Şöyle döküyoruz. Bunları ben böyle işte bakın kırmızılar galiba, evet bu kadar. İşte devam ediyoruz. Şöyle sarımızı alıyoruz. Şuralara şu şöyle dök döküyoruz. Ya açılmıyor. Açtım. Şöyle gözünü.
Sularımızı döktük. Döküyoruz. İşte arkadaşlar böyle oldu. Gördüğünüz gibi. Artık burnuna geçebiliriz. Evet arkadaşlar, mavimizle yani burnunla devam ediyoruz. Açarken birazcık dökülebilir ama yani sorun yok diye düşünüyorum. Bana göre yok. Çok döküldü ama şöyle şapkasına çok çok mavi kalmadı. Onun için şöyle götürüyoruz ma- maviye alıyoruz. Artık dökebiliriz. Şimdi bakın şurada şöyle orayı yeşil döküyoruz. Birazcık yeşil. Şurası. Evet. İşte böyle oldu. Evet, bütün adımları tamamladıktan sonra işte böyle güzel bir resim çıktı ortaya. Geldi sıra ikinci resimimize. İkinci resimimiz tatlı bir biber. Ve şimdi onu yine tozlarımızla boyayacağız. İlk olarak ben sapından başlıyorum. Şöyle çıkardım, bir kenara koyayım. Yeşili alıyoruz. Şöyle döküyoruz. Evet, bir kenara dökeyim. İkinci olarak ayaklarını yapacağım. Şöyle çıkardık. De, diğer ayağını da çıkaracağım. Buradan başlayayım. Ayaklarını sarı yapıyoruz. Şöyle yayalım. Şunu şöyle koyalım. Şöyle döküyoruz.
Alı.
İşte bu oldu şimdiye kadar. Daha tabii ki de devam ediyoruz. Ellerini şuradan açayım. Evet, şöyle.
Şunu şöyle. Şimdi maviyi alıyoruz. Mavi mavi. Ay tam olarak açamamışım. Şöyle. Şuradan da döküyoruz. Şunu şöyle sarıyı da çekelim. Ellerine birazcık dağıtayım. Artık biberin şeyine geldim. Böyle kaldırayım. Asıl kısmına geldim diyeyim. Şöyle parmağımla kullanacağım bu sefer. Şöyle. Ben parmağımla da yine dağıtayım oldu da. Yani bu sefer de daha güzel oldu. Denedikçe eminim daha güzel yapacaksınız. Evet arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Eğer daha fazla eğlenceli videolar görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur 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 gitme. Size bir sürprizimiz var. Herkes ayağa kalksın ve bizle dans etsin. Mini diskomuz başlıyor. Evet.